Evet, öyle görünüyor ki et sektöründe bir sıkıntı var, sorun var. Yem fiyatlarının artması ve hayvan ihracatından dolayı et fiyatlarının arttığını belirten besiciler ve kasaplar devletin sorunun çözümüne odaklanmasını istiyor.
Ramazan ayına sayılı günler kala et fiyatları bir ay içerisinde 75 liradan 120 liraya yükseldi. Salgın süreci, döviz ve altın fiyatlarının yükselmesi, Rusya-Ukrayna savaşı derken A'dan Z'ye tüm ürünlere zamlar geldi. Zam kervanına et de dahil oldu. Peki et piyasasındaki sorunların nedeni ne? Hayvanların başta Katar, Ürdün, Irak gibi ülkelere ihraç edildiğini savunan besiciler bu durumun hayvan fiyatlarına yansıdığını ifade ediyor.
Şu anda bizim mal Katar ve Küveyt'e ihracat oluyor. Şu anda ondan dolayı artış çok fahiş bir artış oldu. Şu anda canlı kilo küçükbaş canlı kilo 55 milyon.
Yani şu anda Katar'a gidiyor, İran'a gidiyor. Şimdi bizim hayvanımız zaten Türkiye'ye yetmesi lazımken daha dışarı gidiyor. Neden dışarı gidiyor? Tokluyun kilosu şu anda 53-55 milyon. Koyunun kilosu 42-43 milyon. Yani gide gide yani böyle iyi değil.
Hayvanlar dışarıya ihracat oluyor. Yani artık biz bir tane hayvan alamıyoruz.
Yem fiyatlarının artmasının da kendilerini sıkıntıya düşürdüğünü belirten besiciler, önlem alınmadığı takdirde Kurban Bayramı'na doğru fiyatların daha da artacağını savunuyor.
Şu an işlerimiz iyidir ama fakat her türlü yöntemlere karşı hem yemimiz pahalı, mecbur hayvan ister istemez besleyici de ister istemez yükseltmesi lazım. Yani yem düşük olsa kendisine göre hayvan ister istemez düşer.
Şu anki durumumuz ülke olarak nereye gidiyoruz biz bilmiyoruz. Buna büyüklerimizin bir el atması lazım yani yem olarak, süt olarak, mazot olarak, mesela diğer ürünler olarak.
Vallahi devletten böyle bir devlet bunu bir el atması lazım. Bu ihracı durdurması lazım.